Ben
Aa, kızla küstük. <laughs> Senle biz küs müyüz, barışık mıyız? Neyiz şu an?
niye küs olayım seninle ya?
Sus bir dakika, sen karar vermezsin bir dakika. Bu, bu kızla küs müyüz? Barışık mıyız? Neyiz biz bununla? Ona göre devam edeceğim. Atayım mı bunu, dursun mu, ne yapsın bu? Saçlarını da yeni şekle sokmuş. Buna ne diyeyim? Onlynurr, dostum neysin lan mı diyeyim yoksa Onlynurr hoş geldin şerefli namuslu kadın mı diyeyim? Hangisini diyeyim? Bir dakika bekle bir dakika.
Yürüyen geldim yine.
O kız bana öyle bir şey demez arkadaşlar. Onu yazmayın oraya. Hayır, o kız bana öyle asla öyle bir hakaret etmez bu kız bana. Gerçekten dedi mi? Var mı yayın kaydı? Var mı yayın kaydı? Ya ne diyorsun ya? Biyolende abi. Bana neler ettiler abi. P K da açık değildi abi. P K'da. Bana neler ettiler biliyor musun Biyolende abi?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır.
Onlynurr çok şanslı adamsın.
Varsın
Neden?
Biyolende abi P K yokken attı.
olsun be, halimizi bir tek Allah bilsin.
Biyolende abi şerefli, namuslu adam. Buradan da ban yedim abi. Her yerden ban yiyorum. Arkadaşlar Biyolende abiyi takip eder misiniz? Yani bu adam bizim gerçekten kötü gün dostumuz ya. Yarışta...
Onur.
Bir dakika sus be! Yarışta da...
Yok ben gideyim o zaman, sen konuş chatle falan.
Bir saniye durur musun? Burada bir şey var şu anda. Büyüklerimiz konuşuyor.
Tamam.
Al gel P K'yı kabul et. Gel. Paşa abimden bir kalkan. Bir şey konuşuyorum bir saniye. Biyolende abi yarış günü, Alex'le olan yarış günü son saniye haberdar oldu ve Cenevre'deydi arkadaşlar. Cenevre'de toplantısını bıraktı, yarışa geldi. Ee, üç yüz dört yüz K tek başına attı. Biyolende abi lütfen takibi alın. Gerçekten bizim yanımızda olan en başından beri en önemli insanlardan biri. Çok teşekkür ediyorum. Paşa abi de öyle şu anda yayında. Paşa abiyle birbirimizi geç tanıdık ama sağlam tanıdık. Çok teşekkür ediyorum. Bugün üzgün ve moralim bozuktu yedek hesaptayım diye. Her an ban yeme ihtimalim de var. Ee, çok teşekkür ederim bugün için sizlere. Onlynurr.
Efendim.
Ee, niye gerginsin, agresifsin ya şu an?
Gergin değilim.
Arkadaşlar
Beni herkes niye yanlış anlıyor ya?
kim neyi yanlış anlıyor?
Hayır gergin değilim. Niye gergin olayım Onur?
Ya şimdi sana olan bu tepkiyi e, unutturmak lazım. Arkadaşlar biz affedici insanlarız. Bizim ailemizden birisine, bizim yayınımızdan birisine bir şey dediğini ben bir kesitte görmedim. Marul da e, kendisinin Marul'dan özür dilemedin mi sen?
Marul'dan özür dileyecek hiçbir şey yapmadım. Neden özür dileyeyim Marul'dan?
Özür dilenecek bir şey yapmadım ki. Ben dün Marul'u aldım, kendimi açıklamaya çalışıyordum. Güldü, dalga geçer gibi konuştu. Ben de çıktım.
Marulla aranızı düzeltmediniz mi şu an?
Kimle?
Marulla, Marulla kötü müsünüz?
Yo, kötü de değiliz, iyi de değiliz.
E ne olur Marul, Marul yirmi beş yirmi altı yaşında, senden altı yedi yaş büyük. Yanlış anlamışsın, kusura bakma desen, konu kapansa ne olur?
Hayır, ben yanlış anlaşılmışım dedim. Kendimi açıklamaya çalıştım. Benimle dalga geçti, çıktım ben de.
Bu çoluk çocuk deme mevzusu gerçek mi çete?
Ortalığı karıştıranlar kırk yaşında da olsa çocuktur dedim Onur.
Ortalığı karıştıranlar kırk yaşında da olsa çocuk mudur?
Ya hayır ya benim söylemediğim şeyleri gidip oraya onun söylemediğini ona gelip hani böyle laf taşıyorlar ya arada. Onun için dedim ben.
Allah Allah. Bağla bağla aç demişler. Bağlayı açmamışsın. Bir de e, Taha denen e, kişiyle yayın yapmışsın. Bunları da her şeyi yazıyorlar şu an, bir dakika. Her şeyi okuyorum şu an. Her şey eyvallah.
Aynen Marul'un yaptığı Taha
Hırlı eyvallah. Hırsız eyvallah. Dolandırıcı, kan emici eyvallah. Ama Taha'ya dur.
Taha keşfette gördü. Yayın isteği attık. Yayın yaptık. Bu bir. İkincisi de Onur ama Marul yapınca bir şey yok. Ben yapınca düşman mı oluyorum?
Marul ne yaptı?
Marul dün Taha ile gülerek yayın yapıyordu gayet de.
Yok tamam, o, o yayın yapabilirsiniz. O biz artık o geride kaldı. Ona bir şey demiyorum da. E, chat, chatte bari kusura bakma dedi. Chat'e de tatlıya bağlayalım hadi. Chat'ten özür dile bir
Ben chat, ben chat'e bir şey demedim ki, yanlış anladıysanız kusura bakmayın arkadaşlar. Ben kimseye öyle bir şey demedim dedim zaten.
Tamam de bir daha bir şey olmaz, ne olacak? Ben her gün özür diliyorum. Ben yayın aldık senden de de ondan da ben herkesten özür dilerim. Özür dilemek erdemdir, bir şey olmaz.
Onur, hatam olsa zaten özür dilerim. Özür dilemek sıkıntı yok.
Tamam onlar kırılmış şu anda. Al gönüllerini. Biz yayın yapmak zorundayız arkadaşlar. İnsan bulamıyoruz yayın yapacak. Şimdi bu kızla da yayın yapmazsam adam bulamıyorum yayın yapacak. Kimi yayın alacağım? Babamı mı uyandırayım yayın açtırayım? Yayıncı bulamıyorum.
Benim dostluğuma laf söylüyorsun, gelmişsin burada yayıncı olmadığı için senle yayın yapıyorum diyorsun he.
Ya dur bir dakika lan, onları ikna ediyorum. Sus lan. Karışma bir dakika benim işime. İnsanlarla konuşuyorum şu an.
Allah Allah.
Tamam birazcık daha. He. He. Anladım kardeşim, tamam. Evet. Tamam Onlynurr. Çok atarlısın, çok giderlisin bak. Birazcık boynunu bük. Ben de büküyorum. Boyun bükmek iyidir.
Atarlı giderli değilim Onur. Yanlış anlaşıldığım için sinir oluyorum.
Arabayı arada geri vitese takmak iyidir.
Normal olarak.
Çıkmaz sokağa girersin, çıkamazsın. Lütfen. Bak bu dediklerim şaka değil.
Çıkmaz sokağa falan girmem. Teşekkürler, beni düşün.
Niye? Belli olmaz arabanın nereye gideceği. Bu kadar özgüvenli olma.
Ya hayır, burada herkes birbiriyle dost ya. Biz bir mesela örnek vereyim mi? Ay, yanlış anlamayacaksan.
Yok tamam biz seninle konuşuruz bu konuyla alakalı.
Özelden seninle konuşuruz. Ciddi söylüyorum. Ne yapman gerektiğiyle alakalı. Çok ciddi söylüyorum. <clears throat> Dinlersen tabii.
Ben de sana ne yapman gerektiğini söylerim o zaman. Sedef teşekkür ederim.
İşte onu söyleyecek biri değilsin sen bana ama.
Dalga geçer gibi konuşuyorsun.
Onu söyleyebilecek biri değilsin. Abartma istersen bu kadar. Şu anda beni gelme.
Ay dalga geçer gibi konuşuyorsun. Ben ne yapacağımı bilmiyor muyum Onur?
Dalga geçer gibi konuşmuyorum. Sana fayda sağlamak için konuşuyorum. Kendi bildiğini oku o zaman, sonuçlarına katlan.
Teşekkür ederim beni düşündüğün için. Hayır, teşekkür ederim beni düşündüğün için.
Sana fayda sağlamak için konuşuyorum.
Ama ben sana kötü bir şey demedim burada. Ne yapacağımı söylerim niye diyorsun onu anlamadım.
Ben de benzer şeyler yaşadığım için sana tavsiye vermek için söylüyorum.
Benim tek olayım chat'i okumaktı. Bundan sonra da hiçbir şekilde chat'i okumuyorum.
Tamam, sen bildiğini oku. E, istediğin gibi devam etsin. Tamam, hadi görüşmek üzere. Bu nedir arkadaş? Ciddi aramıyor ya bu karılara. Ulan fayda sağlayalım diye konuşuyoruz. Ya ne kadar herkes uçmuş gitmiş ya. Bu kibir ne ya? Bir bildiğimiz var ki söylüyoruz. Biz burada dört yüz elli tane yayın yapmışız. İlk günden beri. Allah Allah. Girin bir Google'a yazın. iki bin sekiz yılından beri Onur Sermik ne yapıyor? Kaç sene olmuş? on dört sene olmuş neredeyse. iki bin sekiz yılından beri Onur Sermik ne yapıyor? Cacık yapmıyor evde.